Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kardeşlerim tablet oynuyorlar. Ben de dedim ki neden biz yılbaşına giriyoruz madem. Odamı süsledik biz. Şuraya kartlar açmıştırdık. Yarın da büyük ihtimalle ışık alacağım. Bunların etrafından geçireceğim. Şimdi kardeşim böyle bir şey getirmişti. Ben bunu böyle örttüm. Böyle de alacağız. Buralarımı süsleyeceğim. Bu bardağı burada kandırıp buraları da süsleyeceğim. Hmm. Ayıcıklarımız var bizim. Bakın. Saat kaç bu arada? Aha, bizim filmimizden başlamadı. Ay sıçradı arkadaşlar. Bunu kardeşlerime vermiştim. Şöyle bir şey. Şimdi arkadaşlar burayı boşaltıyorum. Burası tam bir konsept olacak. Bizim yılbaşı ayıcıklarımız var. Bir tane. Bir tane. Bunları oraya koyacağım. Hı, arkadaşlar şimdi önce şöyle. Şimdi arkadaşlar ben o zaman buraya şurada güzel ayıcıklarımız var. Bakın böyle var.
He, bir tane tane.
Sonra böyle kediler var iki tane. Babam bunları aldı yeni. Sonra bakın şöyle bir tane de <clears throat> şöyle yılbaşı şeyine göre şeyimiz var. Bunların hepsini dizeceğim. Mesela bunları önce arkaya dizeceğim. Çünkü yılbaşına gelince yılbaşına ait ayıcıklar oluyor.
Bu şeyi bu dersi de karıştırma.
Bakın mesela böyle var. Bir sürü ayıcımız var da. Şunlar burada değil.
Tekrar.
Şunları şöyle koyuyorum. Bunu önce arkaya. Bunları da şöyle. Şu şekilde şuraya şöyle koyuyorum. Çok tatlılar. Evet arkadaşlar burası bir kaşık dance. Bunu da şöyle asacağım.
Onda kedim vardı.
Renkli sonuçta bir top. Bu da güzel olur böyle asılı.
Bir de bir tane daha demişim vardı.
Bu böyle
İyi yapmayı şey yapmayı unuttum.
falan durmuyor.
Tamam sen yazarı benim bitti.
Bazen bir şeylerine şey yaptığınız zaman o da çok canlı durmuyor.
Benim de bitti. Bittim resmen bittim.
Bakın hemen.
Bulmaktayım.
Ama biz bunu böyle iple tutarsak çok güzel olur. O yüzden bunu iple asacağım. Burada ipim var. Burada benim bir sürü malzemelerim var.
Ben normal orijinal şeye gideceğim.
Şu mesela kesmek için makasım yok burada.
Oo, yeni şey gelmiş.
Bunun içinde yok.
Kış görevi diye.
Ama normalde.
Ben de çıkacağım. Yapmayacağım artık. Tamam mı?
Bağırma Buket.
Bıktım. Ama yapma. Bir şey olmaz. Kar şey yapmayı var.
Bunları buldum arkadaşlar.
Zaten.
Bunları
Aha, burası kış görevi Buket. Buraya gelmiş.
buraya koyuyorum.
Kış görevi bak. Başla. Ulan sen nereye girdin?
O zaman arkadaşlar şuraya bir şey alıp geleceğim. İpi kesip geliyorum.
Ulan kış görevi burası.
Arkadaşlar ben ipi kestim. Geldim. Şimdi ipi asacağım buraya. Şöyle bakın. Ay düştü. Şu şekilde asıyorum bakın. Aa çıkıyor bakın.
Bir şey yapacağım.
İpi.
Bulanlarla ilgili bir korkunç bir şey var.
Buğlem kapıyı kapatsana ablacığım. Siz o oyunu oynuyor musunuz mu?
Bulanlarla ilgili gizem var. O yapmış oyun.
Nasıl?
Bulan ben böyle kaldım.
Ay.
Giriyor, bekle.
Evet arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Şöyle mesela şöyle şöyle assak. Ama bu bunu koparır. O yüzden biz bunu sizce nereye asıyoruz? Bunu şöyle şöyle asacağım.
Bulan girmiyor.
Arkadaşlar. Bekleyin. Ve oldu. Buğlem. Baba bak bunu içine ışıklandırma bir de geçsene desene nasıl olur.
Ay güzel olmuş. Noel Baba'nın öyküsü.
Arkadaşlar bizim şöyle bir şeyimiz var. Bunu şöyle yapıyorum.
Atölyesi.
Tam gece lambası tarzı oluyor. Şöyle. Ay. İşte. Bunu da koyuyorum.
Noel Baba'nın öyküsü olacağız.
İçinde mum var normalde. Şeylerde yok diye. Kardeşime şöyle bir şey de yapmışlar. Yılbaşına ait çok güzel şeylerimiz var bizim burada.
Girmiyor işte, girmiyor.
Bu arada arkadaşlar sizler de yılbaşınız mutlu yıllarla kutlayın.
Hediyelerin, oyuncakların gerekli o gösterecek doğru oyuncakları al ve hediyeleri koy.
Mutlu yıllar olsun hepinize. Çok sağlıklı günlerle yaşayın. Hep mutlu olun. Yani mutlu olun. Ben mutlu oluyorum. Sizler de inşallah çok çok mutlu olursunuz. Çok başarılara denk gelin.
Nasıl ya?
Sizler de benim kadar inşallah mutlusunuzdur. Hmm, bunu şuraya koyayım iki dakikalığına. Şu kartları atıyorum. Evet arkadaşlar böyle oldu bakın. Burası çok güzel oldu. Ben beğendim. Sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirime basmayı unutmayın bu arada. Aboneniz yükseliyor. Size verdiğim bu sözleri tutacağım. Bu arada dudağım çok pis çatladı. Yarın vlog gelecek. Hafta sonu vlog. İki gün. Biz iki hafta boyunca evdeyiz. Yaşasın. Yılbaşı bunların şey olduğu için iki hafta oluyor. İki hafta tatiliz. Öbür yılın birinci ayına kadar mı yine tatil herhalde. İkinci, üçüncü ayına kadar olacak.
Bilmiyorum ama öyle diyebiliyorum. Yani arkadaşlar şuna bakın. Arkadaşlar böyle. Size mutlu yıllar dilerim. Hep sağlıklı olun. Çok huzurlu günler geçirin bu arada. Bu da benden size söylemesi. Sizi çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu yıllar dilerim size de. Ee, daima mutlu olun. Çok başarılı yerlere gelin. Dersleriniz hep iyi olsun. Mutlu geçirin günlerinizi inşallah. Duam ettim ve sizi de çok seviyorum. Hem sizinle ilgili dua ettim. Yani siz de çok mutlu olursunuz. Bence e, mutlu, başarılı yerlere gelmeyi sizler de çok seversiniz. Bu arada size şurayı göstereceğim. Bakın. Bunlar da yılbaşına ait yapmıştım bazılarını. Bazılarını çoktan yapmıştım ben. Yani arkadaşlar inşallah başarılı yerlere denk gelirsiniz. Amin. Üniversitede okuyan ablalarımıza, üniversiteye giden ablalarımızın hepsine teşekkürler, askerlerimize, hepsinize mutlu yıllar dilerim. İnşallah güzel yerlere denk gelirler onlar da, sizler de. İnşallah güzel bir mesleğiniz olur doktorlara. İnşallah güzel bir doktor mesleğiniz olur veya öğretmen mesleğiniz, avukat, pilot, bunların olmak isteyen, futbolcu olmak isteyen bütün ailemize, bütün her şeyine e, çok daima mutluluk diliyorum. Ee, inşallah herkes istediği yere denk gelirler. Amin. Çok mutlu yıllar dilerim size de. Öpüyorum sizi. Kendinize bakın. Mutlu yıllar dilerim.